Fenerbahçe, Antalyaspor'u 2-0 yenerken herkesin beklentisinin aksine teknik direktör Domenico Tedesco takımının başında, futbol direktörü Devin Özek ise protokol tribünden Başkan Saadettin Saran'ın hemen arkasında oturuyordu. Yedek kulübesinde olmayan ise eski başkan Ali Koç'un Türkiye'yi anlatsın diye Tedesco'nun yanına koyduğu Gökhan Gönül'dü. Gönül eski takım arkadaşı Semih Şentürk'e, Tedesco'yu bizi dinlemiyor diye şikayet etmişti. Bunu da bizzat Şentürk açıklamıştı. Maçtan sonra Tedesco'ya bu soru soruldu. Gökhan Gönül kulübede yoktu. Gönderildi mi? Yerine yeni bir antrenör isteyecek mi? Kendisini daha önce tanımıyordum. Bazen işler istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Özel bir durum olmadı. Kendi içimizde bir şey konuştuğumuz zaman, dışarıyla paylaşamayız. Gökhan bu kulübün bir efsanesi ve her zaman da öyle olacak.